Dostluğun bedeli. İstanbul'un kaosu ve bitmek bilmeyen mesaisi geride kalmıştı. Can, direksiyonda neşeli bir türkü tutturmuştu. Yanında oturan Deniz, kış güneşinin vurduğu bembeyaz kar manzarasına bakıp huzurla iç çekti. Arka koltuktaysa Ece, Fırat ve aralarındaki en yenisi olan Sinan, kahkahalarla sohbete devam ediyordu. Otuzlu yaşlarının ortasındaki bu beşli, sadece iş arkadaşı değil, aynı zamanda birbirinin en iyi kafa dengiydi. Bu hafta sonu kaçamağa, kısa süre önce gruba katılan, sıcakkanlı ve her fikre açık olan Sinan'ın fikriydi. Şile'de, dağın tepesinde, elektrik kesilse bile kimsenin umursamayacağı taş bir ev buldum, demişti Sinan, o her zamanki içten gülümsemesiyle. Bu teklif grubun ruhuna o kadar uygundu ki, bir saniye bile düşünmemişlerdi. Öğleden sonra Şile'nin ormanlık yolları daha da daralıp sessizleşti. Sonunda etrafı tamamen karla kaplı, eski ve heybetli, gri taş bir dağ evinin önünde durdular. Evin çevresindeki ıssızlık ve kapıdaki kilitli paslı zincirler, maceralarına gizemli bir hava katıyordu. Can, "Mükemmel bir seçim, Sinan, burası tam bir inziva yeri" derken Sinan kapıyı açtı ve içeri girmelerini işaret etti. Evin içi dışı kadar soğuktu ama şömineyi yakıp ısınmaları uzun sürmedi. Akşam çöktüğünde kar fırtınası hızlanmış, camlara sertçe vurmaya başlamıştı. Şömine çıtırtıları ve sıcak şarap kokusu dış dünyayı tamamen unutturmuştu. Yemekten sonra kendiliğinden gelişen bir rutinle en sevilen aktiviteye geçtiler. Korku hikayeleri. Fırat, anlatacağı hikayeye gerilim katmak için ışıkları kıstı. İlk birkaç hikaye, klasik hayalet ve seri katil temalarıydı. Ürkütücü ama bir o kadar da eğlenceli. Ancak gece ilerleyip hava daha da soğuklaştıkça, anlatılanlar da karanlık bir hal almaya başladı. Sıra Sinan'a geldi. Sinan, şöminenin kızıl alevleri yüzüne vururken, "Benim hikayem biraz farklı" dedi.
Ben size bir lanetten ya da hayaletten değil, doğrudan bir cinden bahsedeceğim ve onun insan dünyasındaki kölesinden. O an, evin her köşesine yayılan tuhaf ve buz gibi bir esinti herkesi ürpertti. Dışarıdaki rüzgarın sesi, sanki evin kendisi nefes alıyormuş gibi uğultuya dönüştü. Sinan, gözlerini gruptan ayırmadan hikayesini anlatmaya hazırdı. Sinan, şöminenin önünde bağdaş kurmuş, yüzünde loş ışığın yarattığı gölgelerle adeta başka biri gibi görünüyordu. Sesi, önceki neşeli tonundan sıyrılmış, kadim bir sırrı fısıldayan bir rezonans kazanmıştı. Anlatacağım şey, yüzyıllardır süren bir anlaşma, bir kölelik yemini diye başladı Sinan. Bu coğrafyada insanlar arasında gizlenen, dünyaya ait olmayan bir varlık var. Bir cin. Adını anmak lanet getirir. Bu yüzden ona sadece Kadim Efendi diyelim. Bu efendinin gücü ruhlardan beslenmesinden geliyor. Ancak cinler, biz insanlar gibi fiziksel dünyada serbestçe dolaşıp avlanamazlar. Onlar için bu dünya bir tür zehirli fanus gibidir. Deniz kollarını kendine sarmış, "Peki kuyu ne alaka?" diye fısıldadı. Sinan sabit bir gülümsemeyle başını çevirdi. Kuyu efendinin yeryüzündeki enerji noktası ve ruhlara açılan kapısıdır. Anlattığına göre bu cin gücünün doruk noktasında kendisini yeraltı dünyasına mühürlemiş ve ruhları kendisine çekmek için büyülü, sonsuz derinlikte bir kuyu yaratmıştı. Bu kuyu sıradan bir taş yığını gibi görünür. Ancak en çok kışın ortasında, yalnız ve izole bir mekanın kalbinde yer aldığında aktiftir. Cin, bu kuyuya hapsedilen her ruhla daha da güçlenir. Ancak ruhları oraya bizzat getiremez. İşte burada devreye cinin uşağı girer. Cin, yüzyıllar önce bir insanla anlaştı diye devam etti Sinan. Sesi neredeyse hipnotize ediciydi. Bu insan, yemin karşılığında ölümsüzlük değil geçici serbestlik kazandı. Görevi basitti. Her kış cinin en çok arzuladığı şeyi, saf ve uyumlu ruhları bulup, onları kuyunun aktif olduğu mekana getirmek. Cin, özellikle birbirine derinden bağlı, aynı frekansta olan grupları sever. Çünkü bu ruhlar topluca hapsedildiğinde, efendiye katlanarak güç verirler.
Köle her başarılı kurban avından sonra ruhunu tamamen kaybetmemesi için bir süre serbest kalır. Ta ki bir sonraki kışa kadar. Ece'nin gözleri, Sinan'ın anlattığı hikayenin detayları ve kendi bulundukları ortamla olan korkutucu benzerliği arasında gidip geliyordu. Peki köle bu kadar ruhu nasıl yakalıyor? Neden kaçmıyorlar? Diye sordu. Sesi titrek. Köle, yakışıklı, neşeli ve en önemlisi güvenilir olmak zorundadır, dedi Sinan. Sözleri adeta kendi portresini çiziyordu. Grubun arasına sızar. Onların en iyi arkadaşı, en kafa dengi olur. Onları asla reddedemeyecekleri bir teklifle kuyunun bulunduğu mekana getirir. Ve kaçamazlar. Çünkü köle, efendiye olan sadakati karşılığında güç kazanır. Kaçış imkansızdır. Çünkü mekan, kuyunun enerjisiyle mühürlenmiştir. Sinan'ın hikayesi bittiğinde, şömine çıtırtılarının sesi bile boğucu geliyordu. Grubun yüzlerinde şüphe ve korkunun karmaşık bir ifadesi vardı. Hikaye fazla detaylı, fazla gerçekçiydi ve en kötüsü Sinan'ın kendisini anlatıyor gibiydi. Can, ortamı yumuşatmaya çalıştı. Vay be Sinan, müthiş bir kurgu. Bu kadar detayı nereden buldun? Sinan gülümsedi ama bu kez gülümsemesi gözlerine ula ulaşmadı. Bu coğrafyada anlatılan eski bir efsanedir Can. Ama bazı efsaneler sanılandan daha gerçektir. Fırat yerinden kalktı. Hava çok sıkıldı. Biraz dışarı çıkıp karın tadını çıkaralım mı? Belki hava alırız. Olmaz, dedi Sinan. Sesi aniden ve beklenmedik bir şekilde sertleşti. Dört arkadaş bu ani tepkiye şaşırdı. Neden olmasın diye sordu Deniz. Sinan hemen toparladı. Şaka yapıyorum. Hava çok sert. Üşütmeyin. Hem cinin hikayesine göre kuyu kışın en soğuk anlarında, gecenin en karanlık saatlerinde aktifleşir. Eğer gerçekten böyle bir şey varsa dışarıda olmak istemezsiniz. Ece kaşlarını çattı. Bu evde tuhaf bir şeyler vardı. Sinan, dedi. Sen bu evin yerini nasıl buldun? Daha önce gelmiş miydin?
Sinan kaşındı. Hayır, internette en izole yerler ararken tesadüfen buldum. Ucuz ve tam istediğimiz gibiydi. Peki evin arka bahçesinde garip bir şey dikkatini çekti mi? Diye sordu Ece. Mesela taşlarla çevrili eski bir kuyu gibi. Bu soruyla salonda buz gibi bir sessizlik oluştu. Sinan'ın yüzündeki o anlık donma saniyenin onda biri sürdü ama Ece'nin gözünden kaçmadı. Can ve Fırat şaşkınlıkla Ece'ye baktılar. Ne kuyusu Ece? Biz evin etrafına bakmadık ki, dedi Fırat. Ece, ben buraya gelirken evin etrafındaki alanı gözledim. Arka tarafta eski taş bir yapı vardı. Kapısı kapalıydı ama bir kuyuya benziyordu, dedi Sinan'dan gözlerini ayırmadan. Sinan sakinliğini zoraki bir şekilde geri kazandı. Olabilir, burası eski bir yapı. Belki bir sarnıçtır. Eskiden su kuyuları çok yaygındı. Sesi artık tekrar neşeli ve mantıklıydı. Ancak o anlık donma herkesin zihnine bir şüphe tohumu ekmişti. Huzursuzluk artık sadece bir hikayeden ibaret değildi. Bir süre sonra Can ve Fırat tuvalet bahanesiyle odadan ayrıldı. Onlar yokken Ece Deniz'e yaklaştı. Deniz, sen de fark ettin mi? O cinin kölesini anlatırken resmen kendini tarif ediyordu ve o kuyuyu sorduğumdaki tepkisi. Deniz endişeyle fısıldadı. Saçmalama Ece. Sinan bizim en yakın arkadaşımız. Aramıza yeni katıldı diye paranoyaklaşma. Sadece çok yetenekli bir hikaye anlatıcısı. Ancak Ece ikna olmamıştı. O sırada Can ve Fırat geri geldi. Yüzleri bembeyazdı. Orada bir kapı var, dedi Can. Sesi titriyordu. Arka bahçeye açılan bir servis kapısı. Ve o kapı içeriden kilitli. Hepsi Sinan'a baktı. Sinan masumca omuz silkti. Güvenlik için olabilir. Burası izole bir yer. Ama biz buraya girdiğimizde kapı açıktı. Ben kapattığımı hatırlamıyorum, dedi Can. Sesi daha da yükseliyordu. Kilitli kapı ve Sinan'ın ısrarla dışarı çıkmamaları gerektiğine dair yaptığı uyarılar, şüpheleri somut bir endişeye dönüştürdü. O sırada dışarıdaki kar fırtınasının uğultusu, daha çok rüzgarın taşıdığı garip boğuk bir inilti gibi gelmeye başlamıştı.
Ece artık dayanamadı. Ayağa fırladı ve "Ben o kuyuyu görmek istiyorum" diye bağırdı. Sinan'ın sesi bu kez bir uyarı gibiydi. "Ece yapma! Hava buz gibi. Lütfen içeride kalalım." Ancak Ece, Sinan'ın endişesi arkasındaki gerçeği biliyormuş gibi duran o gerginliğe odaklanmıştı. Can, Deniz ve Fırat, merak ve korku arasında kalarak Ece'ye eşlik etmeye karar verdiler. Sinan'ın tüm itirazlarına rağmen ellerinde fenerlerle arka kapıya yöneldiler. Kapıyı zorlayarak açtılar ve buz gibi hava yüzlerine çarptı. Arka bahçe derin bir kar katmanıyla kaplıydı. Birkaç adım ilerledikten sonra Ece'nin dediği şeyle karşılaştılar. Bahçenin tam ortasında neredeyse karla örtülmüş, kalın, eski ve yosun tutmuş taşlarla çevrili bir yapı duruyordu. Etrafında metal bir parmaklık vardı ama parmaklığın bir kısmı kırılmıştı. Yapının ortasındaki dairesel açıklık, karanlık bir ağız gibiydi. Bu, Sinan'ın hikayesini anlattığı kuyuydu. Kuyuya yaklaştıkça soğukluk daha da artıyordu. Sanki kuyunun dibinden gelen görünmez bir buzdolabı havası etraflarını sarıyordu. Fırat, elindeki feneri kuyunun içine tuttu. Işık sonsuz bir karanlıkta kayboldu. Kuyu Sinan'ın anlattığı gibi derindi, çok derindi. Tam o anda evin içinden gelen Sinan'ın sesi soğuk havada yankılandı. Sesi artık neşeli değildi, tamamen donuk ve yabancıydı. Tebrikler. Artık efendinin kapısındasınız. Ve ben görevimi tamamladım. Dördü aniden arkalarına döndüler. Kapı eşiğinde, ay ışığı ve evin loş ışığı arasında duran Sinan, artık neşeli iş arkadaşları değildi. Gözleri cinin hikayesinde bahsettiği o kadim karanlığın rengini almıştı. Yüzünde kurbanlarını tuzağa düşürmüş bir avcının soğuk zaferi vardı. "Hikayeyi bitirelim mi?" diye sordu. O an kuyudan gelen boğuk inilti daha güçlü ve daha belirgin bir şekilde duyuldu. Bu sadece rüzgar değildi. Bu bekleyen bir ruhun sesiydi. Kapı eşiğinde duran Sinan artık o neşeli iş arkadaşları değildi.
Gözleri kuyunun dibindeki karanlığı yansıtıyordu ve yüzünde insan hislerinin tamamından yoksun, soğuk bir zafer ifadesi vardı. Dört arkadaş, karın ortasında donmuş bir şok anıyla Sinan'a bakıyorlardı. Sinan sesini yükseltmeden ancak sözleri kar fırtınasının gürültüsünü keserek konuştu. Neden bu kadar şaşkınsınız? Hikayeyi ben anlattım. Kölenin görevi, uyumlu ruhları cinin enerji noktasına getirmekti. Haftalardır aranızdayım. Sizin en kafa dengi dostunuz oldum. Sizi buraya getirmek için kurduğum tuzak kusursuzdu. Ece'nin boğazından çaresiz bir haykırış kaçtı. Can öfkeyle bir adım attı. Ne saçmalıyorsun sen Sinan? Bırak bizi. Bizim neyimizi istiyorsun? Sinan acıma duygusundan tamamen arınmış bir tavırla başını salladı. Ben bir şey istemiyorum. O istiyor, eliyle arkalarındaki kuyuyu işaret etti. Siz dördünüz, aynı frekansta titreşen, taze ve güçlü ruhlarsınız. Cinin gücünü kat be kat artıracak bir ziyafet. Ve benim görevim bitti. Yeminim yerine getirildi. Sinan bir adım attı ve tam da o anda kuyunun içinden görünmez bir enerji fışkırdı. Bu fiziksel bir rüzgar değildi, ruhu donduran bir soğuktu. Deniz ve Fırat dizlerinin üzerine çöktüler. Sanki görünmez, ağır bir el göğüslerine bastırıyordu. Hissettiniz mi? Dedi Sinan. Yüzünde sadist bir keyif vardı. O sizinle temasa geçti. O kuyu artık sadece bir taş yığını değil. Ruhlarınızın hapsedileceği büyülü hapishane. Can, son bir direnişle Sinan'a doğru atıldı. Ama Sinan bileğini havada yakaladı. Can, beklenmedik bir güç karşısında dondu. Sinan'ın parmakları Can'ın bileğini bir mengene gibi sıkıyordu ve Can etinden değil, ruhunun çekildiğini hissediyordu. Çok yaklaştın Can, ama burası cinin mühürlediği bir yer. Fiziksel güç işe yaramaz. Ruhlarınızın enerjisi zaten kuyunun cazibesine kapıldı. Ne kadar direnirseniz o kadar hızlı çekilirsiniz. Ece ve Deniz acıyla kıvranıyorlardı. Gökyüzü birdenbire kapandı, kar fırtınası dehşet verici bir güce ulaştı, dağ evinin camları çatladı. Onlar Sinan'ın hikayesinde anlattığı cinin kölesinin kendilerini buraya bilerek getirdiğini ve artık kurban olduklarını acı bir netlikle anladılar. Sinan, kölelik yemini sona ermiş olmanın getirdiği soğuk bir tatminle gülümsedi.
O bir varlık değildi. Sadece cinin iradesini yerine getiren bir aracıydı. Kış bittiğinde efendim ruhlarınızı tamamen emmiş olacak. Ve ben o zaman bir sonraki kışa kadar özgür olacağım, dedi. Son bir çığlık grubun ağzından kaçtı. Sinan'ın gözleri tamamen karardığında dört arkadaşın ruhları boğuk bir iniltiyle kuyunun karanlık ağzına doğru çekilmeye başladı. Onların ruhları artık cinin gücünü besleyen sonsuz köleler ordusuna katılmıştı. Sabah olduğunda dağ evi tamamen sessizdi. Kar fırtınası durmuş, gökyüzü açmıştı. Evin içinde dört yorgun beden vardı. Ama gözlerinde yaşamın ışıltısı yoktu. Sinansa ortada yoktu. Bir sonraki kışa kadar özgürdü. Bir sonraki kurban grubunu bulmak üzere insanların arasına karışmak için. Geride kalan tek şey, arka bahçedeki eski taş kuyu ve dört cansız bedenin üzerindeki sessizliğin dehşetiydi.